Birinci soruda aşağıdaki atasözlerinin hangisinde zamir kullanılmıştır? Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Bakın burada ismin yerine geçen herhangi bir sözcük yok. Yani zamir yok. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Akıllı düşman akılsız dosttan hayırlıdır. Arkadaşlar burada da herhangi bir zamir yok. O yüzden bunu da elemiş olduk. Ağaca balta vurmuşlar, sapı bedenimden demiş. Yine burada ismin yerine geçen herhangi bir zamir yok. C seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Danışan dağı aşmış, danışmayan düzde şaşırmış. Burada da herhangi bir zamir yok. Bunu da elemiş oluruz. Ama D seçeneğine baktığımızda deveye boynun eğri demişler. O da nerem doğru ki demiş. Bakın buradaki nerem kelimesi ismin yerine geçiyor. Boynum, belim, kolum dese arkadaşlar ismin yerine geçmiş. İsmin yerine geçtiği için zamir. Soru yoluyla geçmiş. Bu da nedir arkadaşlar? Soru zamiridir. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci soru, aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki altı çizili zamirle özdeş bir zamir kullanılmamıştır? Picasso, ben başkalarını değil asıl kendimi kopya etmekten korkarım der cümlesinde başkaları sözcüğü Ali Ayşe Ahmet'in yerine geçmiş fakat kim olduğu belirsiz olduğu için burada görmüş olduğunuz gibi belgisiz zamir kullanılmıştır. Seçeneklere bakalım. A seçeneği dursun. Bazıları konudan çok konunun işlenişine önem verir. Buradaki bazıları sözcüğü yine ismin yerine geçmiş. Ali Ayşe Fatma'nın yerine geçmiş fakat kim olduğu belli değil. O yüzden burası nedir arkadaşlar? Belgisiz zamirdir. Yukarıdaki örnekle aynı olduğunu görüyoruz. Bunu elemiş oluruz. Kimisi şiir, kimisi öykü ve roman okumayı sever. Bakın buradaki kimisi sözcükleri de yine ismin yerine geçmiş zamir. Fakat kim olduğu belli değil. Ali Ayşe Fatma. O yüzden burası da nedir? Belgisiz zamirdir. Bundan dolayı biz C seçeneğini de elemiş oluruz. Herkes böylesine güzel bir memlekette yaşamak ister. Bakın herkes kelimesi yine ismin yerine geçmiş. Fakat kim olduğu belli değil. Burası da nedir arkadaşlar? Belgisiz zamir durumundadır. Bundan dolayı biz D seçeneğini de elemiş oluruz. Daha önce hiçbiri böyle bir söz duymamıştı. Hiçbiri sözcüğü ismin yerine geçmiş. Ali Ayşe Fatma desem ismin yerine geçmiştir. Fakat kimin yerine geçtiği belli olmadığı için, belirsiz olduğu için biz buna belgisiz zamir diyoruz. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. Fakat A seçeneğinde birkaç güzel söz bazen insanın ruhunu dizginler ifadesinde söz isim, nasıl söz, güzel söz, burası niteleme sıfatı. Ne kadar güzel söz, Birkaç güzel söz. Bakın buradaki birkaç sözcüğü arkadaşlar dikkat edecek olursanız söz ismini belirtiyor. İsmi belirttiği için biz buna sıfat diyoruz. Bu da belirsiz. O yüzden bu da arkadaşlar nedir? Belgisiz sıfattır. Şunlar belgisiz zamir. A seçeneği belgisiz sıfat olduğu için zamir değildir. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Üçüncü soru. Bu dizelerde altı çizili zamirlerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın dizelerinde. Bakın sana kelimesi aslında sendir. A hal ekini alarak ünlü değişimine uğramış. Peki sen kelimesi neydi? İnsan adının yerine kullanıldığı için buna kişi zamiri demiştik. Konu anlatım videolarında bunları ayrıntılı bir şekilde anlatmıştık. İsteyen arkadaşlar oraya tekrardan bakabilir. Kimler kazsın? Ayşe kazsın, Fatma kazsın desem ismin yerine geçmiş. Bakın bu da zamirdir. Soru yoluyla geçiyor. O yüzden buna ne diyoruz arkadaşlar? Soru zamiri diyoruz. Seçeneklere baktığımızda kişi zamiri ve soru zamiri demiş. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde adın yerini tutan bir sözcük kullanılmamıştır? Çocuksun sen, sesinin çağlayanına düştüm. Bakın buradaki sen sözcüğü insan adı yerine kullanıldığı için kişi zamiridir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Bir çiçeğe tutundum düşerken, oradayım hala. Oradayım sözcüğü yine ismin yerine geçmiş zamir, işaret yoluyla geçtiği için nedir arkadaşlar? İşaret zamiridir. B seçeneğini de elemiş oluruz. Bırakıyorum öyleyse kendimi sesinin boşluğuna. Kendi sözcüğü nedir? Dönüşlülük zamiriydi. Bakın burada da bu şekilde kullanılmış. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Seni bekliyorum orada, o kirlenen ütopyada. Bakın seni kelimesi insan adının yerine geçtiği için yine kişi zamiridir. Orada sözcüğü ise ismin yerine geçmiş zamir. Evde, okulda desem işaret yoluyla ismin yerine geçtiğini görüyoruz. O yüzden bu da işaret zamiridir. Bundan dolayı E seçeneğini de elemiş oluruz. Fakat D seçeneğinde bir mülteci hüznüne dönüyor artık bu kentte. Kent isim, hangi kent? Bu kent. Bu sözcüğü ismi belirttiği için nedir arkadaşlar? İşaret sıfatıdır. Burada herhangi bir zamir yok. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
Beşinci soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bu sözcüğü ötekilerden farklı bir türdedir? Değirmen misali döner başım, sevda değil bu bir hışım. Bakın buradaki bu kelimesi içinde bulunduğu durumun yerine geçmiş. İsmin yerine geçtiği için zamir, işaret yoluyla geçtiği için bunu arkadaşlar işaret zamiri diyoruz. B seçeneği dursun. Ben gidince hüzünler bırakırım. Bu senin yaşadığındır ifadesinde bu kelimesi yine içinde bulunan bir durumun yerine geçmiş. O yüzden burası zamirdir. İşaret yoluyla geçtiği için buna işaret zamiri diyoruz. Toprak kokusu bu muydu? Böyle miydi benim insanlarım? Bakın buradaki bu kelimesi var olan kokunun yerine geçmiş. Koku isimdir. İsmin yerine geçtiği için zamir, işaret yoluyla geçtiği için de buna işaret zamiri diyoruz. Bu benim yalnızlığımdır. Kimseyle asla paylaşamam. Bakın buradaki yine bu kelimesi yalnızlık kelimesinin yerine geçmiş. Yalnızlık isimdir. İsmin yerini işaret yoluyla tuttuğu için buna işaret zamiri diyoruz. B seçeneğine baktığımda ise anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti cümlesinde, mısralarında bakın şehir isim. Hangi şehir? Bu şehir. Bu kelimesi ismi belirttiği için sıfattır arkadaşlar. İşaret yoluyla belirttiği için de buna işaret sıfatı diyoruz. Diğerlerinden farklı, diğerleri zamir olarak kullanılmış. B seçeneğindeki bu kelimesi işaret sıfatı olarak kullanıldığı için doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Bazı zamirler çekim eki aldığında köklerinde ses değişikliği olabilir. Aşağıdaki dizelerin hangisinde buna uygun bir kullanım vardır? Ne senle ne de sensiz oluyor. Bakın buradaki sen sözcükleri kişi zamiridir. Fakat köklerinde herhangi bir değişiklik yok. Bunu elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Bir zafer müjdesi. Burada her isim. Burada sözcüğü işaret zamiri olarak kullanılmış. Fakat kökünde herhangi bir değişiklik yok. Bunu da elemiş oluruz. Neler geldi şu dertli başıma bir bilsen. Neler sözcüğü soru zamiridir. Kökünde herhangi bir değişiklik yok. Bunu da elemiş oluruz. Bizdik o hücumun aşkıyla kanatlı. Arkadaşlar bakın burada da bir değişiklik yok. Bu da kişi zamiridir. Bunu da elemiş oluruz. Fakat B seçeneğinde yer alan bir hatıradır bu şarkı bana maziden kalan. Buradaki bana kelimesi nedir? Ben zamiridir değil mi? Kişi zamiri. Ben ve sen sözcükleri A hal ekini aldığında bana ve sana olur arkadaşlar. Şuradaki E seslerinin değişerek ünlü değişimine uğrayarak A'ya dönüştüğünü görüyoruz. Bakın bunun kökünde bir değişiklik var. Normalde ben kelimesidir. Bundan dolayı yukarıdaki açıklamaya uygundur. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
Yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde böyle sözcüğü zamir görevinde kullanılmıştır? Böylesi garip duyguları herkes yaşamaz. Duygu isim. Nasıl duygu? Garip duygu. Garip sözcüğü burada isme sorduğumuz nasıl sorusuna cevap verdiği için niteleme sıfatıdır. Hangi garip duyguları? Böylesi garip duyguları. Böylesi kelimesi yine ismi belirttiği için burada işaret sıfatı olarak kullanılmıştır. Zamir değildir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Herkes böyle ihtişamlı bir hayat ister. Hayat isim. Nasıl hayat? İhtişamlı hayat niteleme sıfatı. Hangi ihtişamlı hayat? Böyle ihtişamlı hayat. Yine ismi belirtmiş ve işaret yoluyla belirttiği için nedir? İşaret sıfatıdır. Bundan dolayı B seçeneğini denemiş oluruz. Böyle bir eseri hayatımda ilk defa okuyorum. Eser isim. Hangi eseri? Böyle eseri. Yine ismi belirtmiş ve işaret yoluyla belirttiği için burası işaret sıfatıdır. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. Toplumumuzdaki herkes böyle fikirlere karşıdır. Bakın fikir isim. Hangi fikirler? Böyle fikirler. Böyle kelimesi ismi belirtmiş ve işaret yoluyla belirttiği için buna işaret sıfatı diyoruz. Bu da zamir değil. Bunu da elemiş oluruz. Birçok şiir okudum ama böylesini ilk kez okuyorum diyerek böylesi kelimesi şiirin yerine geçmiş. İsmin yerine geçtiği için zamirdir. İşaret yoluyla geçtiği için arkadaşlar biz buna işaret zamiri diyoruz. Bize de soruda zamiri sormuştu. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 8. soru. Bir yazar için hiç kimseye benzememek bir amaçtır. Fakat bunun yazdıklarının hiçbir şeye benzememesi gibi bir sakıncası vardır. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? Belgisiz zamir demiş. Arkadaşlar bakın belgisiz zamir burada kimseye sözcüdür. İsmin yerine geçmiş fakat belirsiz olduğu için, yani kimin yerine geçtiği belli olmadığı için burası belgisiz zamir görevindedir. Başka var mı peki? Bakın burada şey kelimesini görüyoruz. Yine ismin yerine geçmiş fakat ne olduğu tam olarak belli değil. O yüzden bu da nedir arkadaşlar? Belgisiz zamirdir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. İşaret zamiri, bakın bu da bunun kelimesi. Yine ismin yerine geçmiş fakat işaret yoluyla geçtiği için bu nedir arkadaşlar? İşaret zamiridir. O yüzden biz B seçeneğini de elemiş oluruz. Benzetme edatı çoğunlukla arkadaşlar gibidir bu. Parçaya baktığımızda bakın burada gibi edatını gördük. Benzetme edatı kullanılmış arkadaşlar. Bundan dolayı biz C seçeneğini de elemiş oluruz.
Peki belgisiz sıfat var mı? O da var. Şey belgisiz zamirdi. Hangi şey? Hiçbir şey. Bakın hiçbir sözcüğü burada zamiri belirtmiş. Sıfatlar isimleri olduğu gibi zamirleri de belirtir. Fakat net olarak ne olduğu belli olmadığı için burası da nedir arkadaşlar? Yine belgisiz sıfat görevinde kullanılmıştır. O yüzden biz D seçeneğini de elemiş oluruz. Arkadaşlar bakın bu parçada kişi zamiri yok. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Bir akşam çağrısı, bir aşık koşması. Ne oldum, ne olacak, neredeyim şimdi? Bu ben miyim, değiştim mi? Kendimi özledim. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisine örnek yoktur? Bakın A seçeneği dursun. İşaret zamiri demiş. Buradaki bu kelimesi şair kendi yerine kullanmış bu kelimesini. O yüzden burası nedir arkadaşlar? Zamirdir. İşaret yoluyla ismin yerini tuttuğu için buna işaret zamiri diyoruz. B seçeneğini bulduk. Bunu elemiş oluruz. Dönüşlülük zamiri kendi sözcüğüydü arkadaşlar. Bakın burada kendi sözcüğünü gördük. Direkt dönüşlülük zamiri yazıyoruz. Bunu da elemiş olduk. Soru zamiri bu ise arkadaşlar ne oldum ifadesinde ya da ne olacak ifadesinde ya da neredeyim ifadesinde görüyoruz. Bakın buradaki bu sözcükler ismin yerine geçmiş. Ne oldum? Doktor, öğretmen desem ismin yerine geçtiği için zamir. Soru yoluyla geçtiği için nedir? Soru zamiridir. Ne olacak? Doktor, mühendis desem yine ismin yerine geçmiş zamir. Soru yoluyla geçtiği için soru zamiridir. Neredeyim şimdi? Ankara'dayım, İstanbul'dayım, Çorum'dayım desem ismin yerine geçmiş. İsmin yerine geçtiği için zamirdir. Soru yoluyla geçtiği için bu da soru zamiridir. Bundan dolayı biz D seçeneğini de elemiş oluruz. Peki bu parçada kişi zamiri var mı? Kişi zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bakın arkadaşlar ben kelimesini gördük. Bu nedir? Kişi zamiridir. Bunu da bulduk arkadaşlar. Bunu da elemiş oluruz. Bu parçada herhangi bir belgisiz zamir yok. Şuradaki bir sözcükleri nedir? İsimleri belirttiği için bunlar belgisiz sıfattır. Belgisiz zamir yoktur. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 10. soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde farklı türden zamirler bir arada kullanılmıştır? Ben bir çoban olsam sen de bir koyun. Bakın buradaki ben sözcüğü insan adı yerine kullanıldığı için nedir? Kişi zamiridir. Sen sözcüğü de insan adı yerine kullanıldığı için kişi zamiridir. Aynı türde zamirlerin kullanıldığını görüyoruz. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Beni bu güzel havalar mahvetti cümlesinde ben sözcüğü yine insan adı yerine kullanılmış kişi zamiridir. Başka da zamir yok. O yüzden B seçeneğini de elemiş oluruz.
C seçeneği dursun. Bütün köy çocuklarını getirin buraya ifadesinde buraya, nereye, eve, okula, iş yerine desem ismin yerine geçmiş. İşaret yoluyla ismin yerine geçtiği için burası işaret zamiridir. Bakın burada başka zamir yok. Bunu da elemiş oluruz. Sana gitme demeyeceğim. Yine de sen bilirsin. Bakın buradaki sen insan adının yerine geçmiş. Kişi zamiri olarak kullanılır. Sana sözcüğü de ünlü daralmasına uğramış. Normalde sen kelimesidir. Arkadaşlar bu da ismin yerine geçmiş. Bu da nedir? Kişi zamiridir. Bakın yine aynı türde zamirlerin kullanıldığını görüyoruz. Yani kişi zamirleri kullanılmış. Bu yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneğine baktığımızda ise kimse bana bakmadı senin gibi cümlesinde sen insan adı yerine geçmiş kişi zamiri, bana sözcüğü yine insan adının yerine geçmiş kişi zamiri, fakat kimse sözcüğü yine ismin yerine geçtiği için zamir, fakat net olarak belli değil. Kimse bana bakmadı. Ayşe, Mehmet, Ali desem insan isminin yerine geçmiş fakat kim olduğu belli değil. O yüzden biz buna ne diyoruz? Belgisiz zamir diyoruz. Bakın C seçeneğinde hem belgisiz zamir var, kimse sözcüğü, hem de kişi zamirleri kullanılmış. Yani farklı türlerde zamirlerin kullanıldığını görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 11. soru. İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Bu dörtlükte aşağıdaki zamirlerden hangilerinin örneği vardır demiş. Arkadaşlar parçaya baktığımızda bakın burada kendi sözcüğü nedir? Dönüşlülük zamiridir. Bunu bulduk. Başka sen zamiri insan adı yerine geçtiği için burası kişi zamiridir. Zaten kendi zamirini söylemiştik. Dönüşlülük zamiri. Bunun dışında zamir var mı? Bir de bu kelimesini görüyoruz. Bu ise arkadaşlar ismin yerine geçmiş ve işaret yoluyla geçtiği için biz buna ne diyoruz? İşaret zamiri diyoruz. Bakın burada bu türde zamirler kullanılmış. Seçeneklere baktığımızda kişi zamiri var, dönüşlülük zamiri var, işaret zamiri var. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 12. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerden farklı bir zamir kullanılmıştır? Soruların birkaçı çelişkili olduğu için boş bırakılmış. Bakın buradaki birkaçı sözcüğü 3'ü, 5'i, 7'si desem 3, 5, 7 tek başına isimdir. İsmin yerine geçtiği için bu sözcük zamirdir. Net olarak belli olmadığı için de buna biz ne diyoruz? Belgisiz zamir diyoruz. Herkes sabırsızlıkla mesai saatinin bitmesini bekliyordu. Yine herkes kelimesi ismin yerine geçmiş zamir, Ali, Ayşe, Fatma'nın yerine geçmiş, kim olduğu belli değil. O yüzden burası da nedir? Belgisiz zamirdir.
Daha önce kimsenin işlemediği konuları işleyen bir yazardır. Kimse sözcüğü yine ismin yerine geçmiş zamir. Hangi yazar olduğu belli mi? Değil. O yüzden arkadaşlar burası da belgisiz zamir durumundadır. D seçeneği dursun. Ozanların çoğu artık şiirlerinde biçim endişesi taşımıyor. Bakın çoğu kelimesi de burada ismin yerine geçmiş zamir. Fakat hangi ozan olduğu belli değil. Belli olmadığı için de biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Belgisiz zamir diyoruz. D seçeneğine baktığımızda ise çocukların hangisinin suçlu olduğuna bir türlü karar veremedik. Hangisi sözcüğü Ayşe, Ali, Mehmet insan adının yerine geçmiş zamir. Fakat burada soru yoluyla geçtiğini görüyoruz. Hangisi kelimesinin? O yüzden bu soru zamiridir. Diğerlerinden farklıdır. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 13. soru. Bu parçayı oluşturan numaralı cümleler ve onları oluşturan sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede zamirden türemiş bir ad vardır. Bakın burada bizi bencillikten edebiyat kurtarır derken ben kişi zamiridir. Benden bencil, bencilden bencillik olmuş. Kişi zamiri iki tane yapım eki alarak isim görevinde kullanılmıştır. Görmüş olduğunuz gibi zamirden türemiş bir isim görüyoruz. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Üçüncü cümlede yüklem dışındaki ögeler zamirden oluşmuştur. Bakalım, bize başkalarını onlar duyurur. Duyurmak fiil. Kim duyurur? Onlar. Onlar sözcüğü burada özne görevindedir. Aynı zamanda arkadaşlar insan adı yerine geçtiği için kişi zamiridir. Başkaları sözcüğü yine ismin yerine geçmiş fakat net olarak belli değil. O yüzden burası belgisiz zamirdir. Biz sözcüğü de kişi zamiridir. Bakın arkadaşlar, yüklem dışındaki sözcüklerin zamir olarak kullanıldığı görülmektedir. C seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Dördüncü cümlede belgisiz zamirlere yer verilmiştir. Bakalım, bir kimseyi görüp de okuduğumuz romanlardan, gördüğümüz oyunlardan birinin bir kişisini hatırlarsınız. Bakın burada birinin kelimesi yine ismin yerine geçmiş zamir, net olarak kim olduğu belli olmadığı için de buna belgisiz zamir diyoruz. Ve arkadaşlar şurada kimseyi kelimesini görüyoruz. Kimse sözcüğü de ismin yerine geçmiş zamir, kim olduğu belli olmadığı için de burası da belgisiz zamirdir. D seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Beşinci cümlede dönüşlük zamirine yer verilmiştir. Bakalım, başkalarını içten anlıyorsunuz. Onları kendi içinizde, hayalinizde gerçekleştiriyorsunuz demektir. Bakın buradaki kendi sözcüğünü gördük. Nedir arkadaşlar bu? Dönüşlük zamiridir. E seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz.
B seçeneğine baktığımızda ise ikinci cümlede birden fazla kişi zamirine yer verilmiştir diyor. Bakalım, öteki insanların işlerini bize onlar yapıverir. Bakın buradaki arkadaşlar bize sözcüğü insan adının yerine geçtiği için nedir arkadaşlar? Kişi zamiridir. Fakat onlar kelimesi şiir, roman, tiyatro eserleri yerine geçmiş. Yani edebi eserlerin yerine geçmiş. Hatırlarsanız konu anlatım videolarında bahsetmiştik. O ve onlar sözcüğü insan adı yerine kullanılırsa kişi zamiri, insan dışındaki varlıklar için kullanılırsa bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Hatırlayın bunu, işaret zamiri diyoruz. Doğru mu? Bu arkadaşlar kişi zamiri değil. Bunu alan arkadaşlar hata yapar. Burası işaret zamiridir. Öteki sözcüğü de burada insan ismini belirttiği için işaret sıfatı olarak kullanılmıştır. Bakın burada bir tane arkadaşlar ne var? Kişi zamiri var. O da bize sözcüğü. Bundan dolayı da bu ifade yanlıştır. Yani birden fazla değildir. Bir tane kişi zamiri var. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. 14. soruya. 14. soruda bu parçada numaralanmış sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Türkiye'nin tek çölü derken çöl isim, hangi çölü? Tek çölü. Bakın tek sözcüğü burada çöl kelimesini sayı yoluyla belirttiği için arkadaşlar bu sayı sıfatı görevindedir. Buzul çağına dek uzanıyor ifadesinde edek burada edattır arkadaşlar. Buzul çağı belirtisiz isim tamlaması, o yüzden buzul kelimesi de burada isim görevindedir. Rüzgarla taşınıp birikmesiyle kumul oluşuyor ifadesinde birikmesiyle derken mame isim fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcük nedir? Fiilimsidir. Peki nasıl birikmesiyle? Taşınıp birikmesiyle. Taşınıp sözcüğü fiilimsiye sorduğumuz nasıl sorusuna cevap verdiği için nedir? Durum zarfıdır. Seçeneklere baktığımızda bakın bunlar gider arkadaşlar. Sıfat, edat, isim ve zarf demiş. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.